Elif daha 18 yaşında ve ikinci çocuğuna hamile.
Benim 16 yaşındaki kızıma tecavüz ettiler. Ondan sonra ben 2 seneden beri kurtarmaya çalışıyorum ama kurtaramıyorum. Şu an hem hamile hem kucağında 1 yaşında bebeği var.
Günlerdir ne ondan ne de çocuğundan haber var.
Kızımı 2 aydan beri sesini duyurmuyorlar. Ben deli olacağım.
Kayıp Elif nerede? Anne Handan'ın gözyaşları sonunda dinecek mi?
Ben toprağımı seveceğim kızımın. Ben toprağımı seveceğim kızımın. Ciğerim yanıyor, ciğerim.
Şimdi Esra Ezmeci ile Yeni Baştan'da.
Handan Hanım sen dün geldin, gözyaşın hiç durmadı.
Elif'imi bulamadım ki. Buradan Cumhurbaşkanıma sesleniyorum artık. Esra Hanım ne olursunuz. Benim Elif'im şu an yaşarken bana getirsinler.
Handan Hanım sen bana anlatsana, senin kızın nereye gitti, nerede, ne zamandır yok?
Benim kızıma on haberim yoktu.
Kim istismar etti senin kızını?
Ben çarşıya gittim.
Evet.
Çocukların ihtiyacım. Bu Halil İbrahim Korkmaz evin içine giriyor.
Heh.
Çocuğa pislik yapıyor. Ve ben
Halil İbrahim Korkmaz kim?
bu benim yani bilmiyorum, Gülcan Korkmaz'ın oğlu.
Heh.
Hüseyin Korkmaz'ın oğlu.
Gülcan Korkmaz kim?
Gülcan Korkmaz ben de bilmiyorum.
Komşunuz mu, bir şeyiniz mi?
Yani bu üvey ailemin yani akrabaları. Bunu Elif'i gördüler. Ondan sonra bu çevresinde dolaşıyor.
Akrabalar bunlar.
Aynen.
Akrabanız yani aslında.
Akrabam değil ama.
Hı hı.
3 aylıkken beni evlatlık almışlar zaten. Ben de bilmiyorum ne olduğumu ama ben şu an kızımın derdindeyim.
Tamam. Halil İbrahim kaç yaşındaymış o zaman?
O zaman benim kızım 16 yaşındaydı. O da 21-22 yaşındaydı.
Kızını istismar ediyor. Kızın sana bunu söyledi mi?
Yok, korkudan söylemedi. Hani şey olur ya, adet günleri olur.
Evet.
Şüphelendim.
Hamile olduğunu mu düşündü?
Yani ondan sonra ben de sonradan bu kaçtı. Ondan sonra çocuğu bağımlı ettiler.
Hı hı.
Çocuk geldiğinde, her geldiğinde kendi kendine polis gidiyor, kapıdan alıyor, bana getiriyor. Sonra kaçıyor, kendisi geri gidiyor.
Yani bu çocuk bir dakika 16 yaşında istismara uğradı, sonra hamile kaldı.
Yani evet.
Sonrasında kaçırıldı.
Bir kurtaramadım.
Senin iddiana göre madde verildi.
Madde.
Madde bağımlısı oldu.
Aynen.
Sonra
Sonra da kurtaramadım. 2 seneden beri kurtaramıyorum kızımı.
nerede bu kız?
Şu an İskenderun'da, Hatay'da Allah'ım. Ne olursunuz ben onun ölüsünü görmek istemiyorum. Ne olur Esra Hanım, kurban olayım benim, şuna bir bakın hele.
Hı hı.
Elif'im ne olursunuz, bunu toprak sevmek istemiyorum. Benim ne olursun. Çok kızım ortaya. <laughs> Allah.
Ben bunun neresine her an tehlikede. Allah için duyun sesimi, kızımı bana getirin Elif. Elif.
Hı.
Ne olur Esra Hanım, her dakika şu an tehlikenin içinde.
Gel, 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 biliyorum. Hı. Tamam, sen kaç gündür kızınla konuşmuyorsun? Gel. Ha?
2 aydan beri sesimle duyamıyorum.
Gel canım. Ha.
Ne olursunuz Esra Hanım.
2 aydan, bir dakika, en son konuştuğunda neredeydi? Bana söylesene. Ha, İskenderun'daydı.
İskenderun'daydı. Ben komşuların zoruyla telefona getirdiler. Bu Gülcan Korkmaz onun arkasından gelip o komşuyu da darp ediyor.
Hı hı.
Kızı da darp ediyor.
Kızını darp ediyorlar.
Aynen.
Hı hı.
Darp ediyorlar. Kızım şu an bebeğine silah başına dayıyor. Ve çocuğu çocuğunla. Şöyle düşünün Esra Hanım, sizin ciğerinizin kafasına silah dayıyorlar. Siz konuşabilir misiniz?
Yok, Allah korusun. Yani zaten ben şunu söylemek istiyorum. Sen bu kadar süre içinde neden bu kızı alamadın?
Aldım ben, kaç sefer kaçırdım, kızımı kurtardım.
Ne oldu sonra?
Ama geri geldiler, aldılar, çocuğu tehdit ediyorlar ya, ailene zarar veririm. Yani neyle tehdit ettiklerini bilmiyorum. Bu kızı kurtarmak istiyorum.
Polise gittiğinde ne oluyor?
Ben polise de gittim, ben savcılığa da gittim, ben CİMER'e de yazdım, her yere.
Polise gittin.
Ben buradan Cumhurbaşkanıma sesleniyorum.
Hı hı.
Ben sosyal hizmetlere sesleniyorum.
Hı hı.
Lütfen, ben kızımın ölüsünü görmek istemiyorum. Ben kızımın toprağını sevmek istemiyorum. Ben burada çığlık çığlığa bağırıyorum. Halen bir şey yapılmıyorsa ben gelmeyin. Elif öldükten sonra gelmeyin. Karnında yavrusu var. O öldükten sonra gelmeyin. Emniyet gelmesin. Cumhurbaşkanım duyun, Allah için duyun. Elif'i kurtarın. Bu kadar genç kızlar ölüyor. Benim kızım ölmesin. Ölmesin. Allah için ölmesin.
Handan Hanım, bir şey yani çok acınızı anlıyorum ama bu kadar şikayetçi olup neden kimse bir şey yapmadı? Burada bir hata olması lazım. Yani bu kadar neden?
Çünkü bebeğin başına silah tutuluyor Esra Hanım.
Ama Handan Hanım o
Ne diyor kız yani polis gittiğinde ne diyorlar?
Korkuyor.
yani olacak şey değil ama sen ya.
Yani silah Alp'i ben
Hayır. Bak 16 yaşındaki kız çocuğu için gittiğin zaman polisin duyarsızlığı mümkün değil.
gidiyorlar, alıyorlar, geri kaçırıyorlar.
Ya sen bir şeyi eksik anlatıyorsun. Sen bir şey eksik anlatıyorsun bence.
Yani polisin elinden kaçıramazlar. Burada bir şey
Mümkün değil.
Çünkü maddi yok, polis bana teslim ediyor.
var yani. E sonra
Ondan sonra benim elimden alıyorlar. Ben çarşıya gidip
nasıl alıyor elinden? Nasıl alıyor?
tehdit de var Esra Hanım. Bu Halil İbrahim Korkmaz kendi kendini kesip benim kapımın önüne seni öldüreceğim, çocuklarını yaşatmayacağım diye öyle şeyler yazıyor. Yani psikolojisi madde kullanıyor zaten, ne yaptığını bilmiyor.
Ne, kendi kanıyla?
Ben Elif'i 5 dakika bile şu an tehlikede benim kızım.
Peki sen Elif'le konuştuğunda Elif sana ne diyor? Anne beni kurtar diyor mu? Bir şey diyor mu?
Elif korkudan hiçbir şey söyleyemiyor. Ama ben onu biliyorum.
Çevrem söylüyor, kızını kurtar diyor. Yoksa ölüsünü görürsün bir kenarda diyor. Zaten her yerde kamera var. Esra Hanım her yerde görüyorlar. İskenderun, Hatay hepsi biliyor. Ne olursunuz ihbar edin, ne olursunuz söyleyin.
Handan Hanım, en son ne zaman gördün sen kızını?
Ben mi? Ben iki ay oldu. 2 ay oldu.
Handan Hanım, biz senin kızını bulduk.
Geldi mi kızım? Geldi mi?
Kızını bulduk. Evet. Bak şimdi gel.
Hani Elif?
Şimdi dur. Kızın telefonda, hattımızda, Skype'ta görüntülü olarak gel bak gel. Gel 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 bir gör bakayım kızını, dur.
Elif. Elif. Elif kurban olsun anne senin yoluna Elif. Elif çık gel kızım buraya. Ben biliyorum tehdit altındasın. Ne olursun Elif. Anneyi seviyorsan gel annem. Ne olursun kızım. Elif Allah için kızım gel. Anne senin için mücadele. Ben senin peşini bırakmayacağım. Alp'in ölmesine, senin ölmene razı gelemem. Ne olursun kızım gel buraya annem gel. Ne olur annem. Öyle de sarılmak istemiyorum Elif. Ne olursun.
Elif gülüyor.
Elif.
Elif neden? Elif, Elif beni duyuyor musun Elif?
Elif. Elif.
Konuş Elif, konuş. Elifciğim.
Elif.
Beni duyuyor musun Elif?
Elif. Elif ne olursun konuş, gerçeği anlat.
Beni duyuyor mu arkadaşlar Elif?
Elif diyorum ne olursun.
Ben
Duyuyor.
Elif ne olur kızım
ama şey
Dur
ne olur. Gerçeği anlat ne olursun anneye acı ne olursun. Senin eline sarılmak istemiyorum yavrum ne olursun.
Handan Hanım gel bizi bir dinlesin gel. Gel bir getirtelim, gel bizi bir dinlemesin.
Dinliyor, ağzını şey yapıyor.
Duy. Tamam tamam gel bir dakika bir.
O korkudan.
Hamile mi şu anda Elif?
Evet hamile ne olur.
8 aylık hamile, dur. Elif beni duyuyor musun? Elif.
duyuyorum sizi.
Hoş geldin yayınımıza. Neredesin Elif? Annem burada perişan oldu. Neredesin sen?
Annem perişan olmadı. Annem kendi eliyle yapıyor.
Nasıl yani?
Nasıl diyeyim yani benim çocuğumun velayetini istiyor. Ben çocuğumun velayetini vermek istemiyorum. Beni CİMER'e şikayet
Kim istiyor seni? Bir dakika. Sen bir dakika şuradan baştan başlayayım. Annen dedi ki 16 yaşında benim kızım istismar edildi. Doğru mu?
istismar falan yok. Hatta ben gelinliğimle çıktım
Bir dakika. Sen gelinliğinle evlendin mi?
kınalığımı giydim ben, gelinliğimi giydim. Kendi aramızda hatta annem verdi bana.
Ben mi verdim seni? Ben mi verdim? Ölümle tehdit ettiler. Ben mi verdim? Sen niye yalan söylüyorsun? Söylesene çarşıya ben gittiğimde. Elif ne olursun ben çarşıya gittiğimde Halil İbrahim Korkmaz gelip de sana pislik yaptığını niye söylemiyorsun?
Sen kendin verdin.
Bir dakika dur anlatsın. Aynı anda konuşunca ses gelmiyor. Elif, Annen diyor ki aslında istismar edildi ben gittiğimde diyor dışarı.
Öyle bir şey yok.
Sen bana anlatır, bir dinleyeyim Elif'i. Bir anlat Elif bana.
Annemle ben bundan 2 gün önce konuştum. Kendisi bana dedi ki yayına çıkacağım. Anne dedim, ne gereği var dedim. Bak ben dedim Antalya'da konteyner aldım. Gel benim yanıma dedim. Bir, yani düzenim olsun, senin de bir düzenin olsun. En azından benim yanımda kalmak istiyorsun. Gel kal anne dedim. Bu konteynerden çıkışını al dedim. Gel dedim benim yanımda kal dedim.
Altında Esra Hanım.
Bir dakika, annem bir şeyde tehdit altında olduğunu düşünüyor.
Gelsin buraya.
Elif böyle bir şey var mı? Bana söylesene.
Yani
Tehdit altında olduğunu düşünüyor ya annem. Bir şey var mı? Böyle bir durum var mı? Bir dakika.
Esra benim yaşım tutmuyor değil mi?
Kaç yaşındasın?
Ben normal karakola gidip de veya her dakika zaten burada polis geçiyor. Yani beni öyle herhangi bir tutacak olsalar şuraya çıkıp bir bağırsam bile yani polisi ararlar.
Peki şu an sen kimle birliktesin orada?
Ben teyzemle birlikte kalıyorum.
Yok bu evleri değil ki Esra Hanım.
Aynen.
Teyzenle kalıyorsun. Peki bir dakika, kocan yani evli misin sen Halil İbrahim'le?
Burası değil.
Evet.
Evli, resmi nikahlı mı?
Resmi nikah yok.
Hayır, resmi nikahlı değil.
Neden?
İmam nikah. Yaşım evlendiğimde tutmuyordu, 17'ydi.
Şu an kaç yaşındasın Elif?
Şu an 19.
19 yaşındasın. Çocuğun, ikinci çocuğuna hamilesin galiba.
Evet.
8 aylık. Peki annen niye bu şekilde söylüyor? Zorla aldılar, zorla gitti. Sonuçta zaten küçük yaşta gitmişsin.
Elif doğruları söyle ne olursun Elif şurada. Bu kendi yerleri değil, kaldığı yer değil burası şu an.
Çekmediği için oraya gittiler. Telefon çekmiyor ya, komşularında şu an. Peki Elif, sen annen senden ne? Yani diyorsun ki sen ben severek isteyerek buradayım. Annen niye bu kadar feryat figan ediyor?
Elif, Elif ne olursun kızım gerçeği.
Cevap veremiyor. Handan Hanım bir sus, o konuşsun. Heh, söyle Elif.
Annem takılmış. Yani illa kurtaracak. Ortada kurtarılacak bir şey yok. Gel yanıma anne, çayını yapayım, kahveni yapayım. Ya ben evlendim, 2 tane benim çocuğum var. Diyor ki tam elli benim yanıma geleceksin, benim yanımda kalacaksın. Ya ama kalmak istemiyorum. Benim 2 tane çocuğum var.
Peki
Benim bir düzenimi kurmam lazım. Ama annem yüzünden bu olmuyor.
Yalan söylüyor.
Bu kadar şikayet ediyor. Beni CİMER'e şikayet etmiş, çocuğumu elimden aldırmaya çalışıyor. Tek kelimesi şu. Elif velayeti bana ver, senden uzak durayım. Ben çocuğumun velayetini kimseye vermem.
Elif, Elif öyle bir şey demedim. Alp gelirse sen de geleceksin çünkü. Alp tehlikede olduğu için böyle konuşuyorsun.
Anne benim düzenim var anne.
Ya Elif.
şu an birlikte olduğun Halil bu sana kötü mü davranıyor? Sana zorla madde mi veriyor? Bir dilendiriyor mu? Böyle bir şey var mı?
Madde verse gelsinler kanıma baksınlar. Neye baksınlar yani? Madde olsa kanla çıkar, idrarda çıkar. Yalan mıyım?
Peki Elif seni dilendiriyor mu?
Baksınlar Esra Hanım.
Elif
Benim eşim zaten cezaevinde.
seni dilendiriyor mu Elif?
Hayır.
Ay, hepsi yalan yalan Esra Hanım, yalan. Ne olursunuz Antakya, İskenderun, ne olursunuz zabıtalara, ne olursunuz her yere sesleniyorum. Emniyete sesleniyorum. Ne olursunuz, benim kızım şu an tehdit altında. Herkes görüyor dilendirdiğini. Ne olursunuz Elif, ne olursun annem.
Annesi
Esra Hanım buraya gelsin.
Elif şu an bir şey söyleyeceğim. Elif, geçimini nasıl sağlıyorsun?
Gelsin.
Kayınbabam çalışıyor Demir Çelik'te.
Demir Çelik'te. Eşin ne yapıyor?
Eşim cezaevinde benim.
Neden cezaevinde?
Aile kavgasından.
Ne yaptı? Birini mi bıçakladı? Ne yaptı?
Hiç de bir şey yapmadı. Annesi gitti kulağıma vurdu diye rapor çıkarttı.
Annesine vurdu yani.
Vurmadı. Vurdu diyerekten çıkarttı. Zaten annesi geri pişman oldu. Şikayetini geri çekti.
Peki ne kadar ceza aldı eşin? Ne kadar ceza aldı Elif?
1 yıl 8 ay.
Ne? Duyamadım.
1 yıl 8 ay.
1 yıl 8 ay bu ceza alır mı Edip Bey, kulağıma vurdu dese annesinin?
Tabii aile içi şiddet olduğu için biraz
Ha, ama şikayetini geri almış sonra aile.
şikayete bağlı bir suç değil. Eğer yaralama varsa bu kamu davası.
Demek ki sahte olacak bir şey de değil yani. Gerçekten de bir şey yapmış kadına ki bu kadar, değil mi?
Mutlaka rapor, tabii yaralama raporu.
Kulağıma vurdu diyerek olacak bir şey değil. Mutlaka darp raporu falan vardır.
Tabii. Tabii tabii.
Peki şiddet meyili var mı bu Halil'in?
Hayır yok. Benim eşim melek gibi.
Melek gibi de annesini mi dövüyor?
Koluna bakın hocam, koluna.
Annesine depremden dolayı kulakları duymuyor.
Ama yani...
Annesi edince annesi diyor ki benim kulağıma vurdu çocuğum diyor.
Kızım, kızım kollarını göster. Kızım Elif, kollarını göster annem. Kollarını göster annem. Annem bak, tehdit altında olduğunu biliyorum. Konuşmadığını biliyorum. Tamam, tehdit altında değilsen çık buraya gel.
Elif ben de bakabilir miyim? Kollarını göstersene Elif bana.
Çık buraya gel annem. Çık buraya gel annem.
Kolum yok.
Annem, çık buraya gel. Bak sana hiçbir şey ya. Çık, tamam, haklısın.
Şu kolunda sağ tarafında, bir dakika Handan Hanım, bir yara var.
Tamam, tehdit altında.
O ne yarası? O kolunda, evet. O baktığın kolda.
Ne size?
Jilet, kim yaptı o jileti?
Annemin yüzünden. Ben psikolojim bozuyordu. Evlenmeden önce benim annem beni bir evin içine hapsetti.
Evet.
Ben o odadan çıkamıyordum. Ya yalan söylüyorsun. Beni bir kere yuvaya attırdı. Çocuk esirgemeye attırdı annem beni.
Kızım ne olursun.
Çocuk esirgemeye attırdı. Ne zaman? Kaç yaşında?
Kızım tamam, buraya gel.
Ben
Buraya gel. Esra Hanım buraya gelsin. Ne olur buraya gelsin.
Bu şeyi anlatsana Handan Hanım.
Heh.
Çocuk esirgemeye gitti mi kızın?
Ben mecbur kaldım hocam.
Neden?
mecbur kalmadı. Sen beni attırdın.
Tam buraya gelsin hocam. Buraya gelsin Elif.
Tamam, onu konuşacağız. Neden gitti çocuk esirgemeye?
Elif. Esirgemeye mecbur kaldım, verdim.
Neden? Kaç yaşındayken?
Çünkü başkasına kaçtı. Bir de kardeşi vardı Muhammed de Nisa. Onunla birlikte 2 gün kayıp ilanı vermişti.
Kaç yaşındalardı Handan Hanım?
Çocuklarım mı? Onunla aldı gitti. 2 gün eve gelmedi. Ondan sonra gitti Bir tanesinin elinde buldu polis. Ondan sonra baktım düzelmiyor, o adama geri dönecek diye o da şeymiş.
Sen
Bir şey söyleyeceğim Elif. Elif annen anladığım kadarıyla bu Halil'i asla istemiyor ve sana zarar vereceğini düşünüyor. Neden böyle düşünüyor?
Elif.
seviyorum. O nasıl olacak?
Bir daha söylesene.
Ya
Bir dakika, bir daha söyle.
Elif tamam ben sen.
Bir dakika sen konuş. Handan Hanım sen konuşma, ses gelmiyor. Elif bir daha söyler misin? Ses kesiliyor.
ben eşimi seviyorum. Benim yaşım tutuyor. Beni kimse alıkoymuyor.
Tamam buraya gelsin.
Benim bir tane çocuğum var. Benimle kimse uğraşmasın.
Hı hı.
Tamam. Elif.
Sen şu an teyzende mi kalıyorsun?
Evet.
Peki teyzen annenin bu kadar bu durumu istememesine ne diyor?
Efendim?
Teyzen annenin bu kadar senin orada olmanı istememesine ne diyor?
Nasıl yani? Anlamadım.
Annen istemiyor ya orada olmanı. Teyzen ne diyor bu duruma? Ses gelmiyor mu?
Geliyor. Esra Hanım.
Oradan birileri konuşturuyor.
Duymuyor herhalde. Sesle ilgili bir problem de var.
Esra Hanım duymuyor.
Elif ben sana bir şey söylemek istiyorum. Elif annen çok tedirgin. Bak anneler de boşa hissiyatlarında boşa çıkmazlar.
Ben 8 çocuk annesiyim. Bana diyorlar ki sen bu kızın peşine, ben çocuk evlat evlattır, atamam seni kızım. Senin ölünü sevmek istemiyorum. Senin toprağını sevmek istemiyorum Elif. Karnındakini düşün. Alp'i düşün. Tamam gel buraya. Beni istemiyorsan da gel buraya. Esra Hanım ne olur getirirsiniz değil mi?
Tamam bir Handan Hanım bir soralım. Elif sana bir şey soracağım. Anneni duyuyorsun. Annen neden bu kadar rahatsız ve senin orada olmanı istemiyor? Sebep...
Size teyzeme söyleyeyim mi?
Söyle.
Benim annem sadece oraya yani takılmış bir yani nasıl kendisi bir odak yapmış, sadece kurtaracak kurtaracak ama ortada kurtaracak bir şey yok.
Bir dakika. Yani senin bir şekilde zarar gördüğünü düşünüyor ve hissediyor. Anneler de hislerinde yanılmazlar. Bir şey var.
Gece uyuyamıyorum, gündüz uyuyamıyorum. Biliyorum tehlikede yüreğim yanıyor, ciğerim yanıyor. Bile bile susamam ben. Bile bile susamam Elif. Sen sussan da ben susamam annem. Gel annenin yanına. Tamam beni istemiyorsan da geri git ama buraya gel. Buraya gel, seni bir doktora götüreyim. Karnındaki bebeğe baktırayım. Ne olursun gel. Ne olursun. <laughs> Ne olur Esra Hanım, ne olursunuz getir.
Dur Handan Hanım ben bir konuşayım bak bir doğru olanı ona söyleyeceğim. Bak şimdi.
Tamam, tamam.
Elif şimdi şöyle bir şey. Anne çok tedirgin ya. Elif beni duyuyorsun, birazdan seni konuşturacağım. Çünkü aynı anda konuşunca ses kesiliyor Skype'tan. Bak annen senin için çok tedirgin.
Doğru bir düşünce ya da değil, belli ki çok tedirgin. Senin hakkında istiyorsan gel burada anneni bir rahatlatalım, bir çocuğunu kontrol ettirelim.
Annem
Bebeğin içinde iyi olanı yapalım, yardımcı olalım. Sonra seni tekrar bir güzel, sağlıklı bir şekilde göndeririz.
Yani Esra Hanım eşeğini karşı param yok deme yani. Esra Hanım zaten getiriyor, ne olursun. Esra Hanım getirirsin değil mi? Ne olur Esra Hanım.
Tamam, bir cevabını alalım. Kısa bir aramız varmış, aradan sonra devam edeceğiz. Şimdi bak hep bir şey söylüyorum. Anneler hisseder. Belki Elif de kendisi orada mutlu olduğunu söylüyor ama senin için rahat değil.
Benim içim rahat değil. Gelsin. Bak kızım Esra Hanım geleceksin. Sadece bir bebeğe bakacağız. Biz sana bir de Alp'imi getir bana. Tamam mı? Bebeğimi getir. Sağlıklı olduğunu görüp ondan sonra geri gidersin. Eğer tehdit altında değilsen çık gel. Aa Esra Hanım senin bütün masrafını gidiyor. Doktora götürecek. Tamam gel. Sağlıklıysan gel.
ve kimseye götürme.
Ne?
Elif ben bir şey söyleyeceğim. Sen dedin ya benim annem psikolojimi bozdu. Aslında sonrasında ben hani severek evliyim. Şu an sen mutlu musun? Bana onu söylesene.
Ben mutluyum.
Mutlusun.
Tamam çık gel o zaman mutluysan. Gel tehdit altında değilsen gel. Ne? Ne Elif? Ne olursun kızım.
Gelmek
Allah için gel. Tamam sağlıklısın, bebeğin sağlıklı. Sen tehdit altında değilsin. Ben yalan söylüyorum ama çık gel annem. Çık gel, tamam gel burada. Otur bebeğine bakalım, sana bakalım. Gel tehdit altında değilsen gel. Biliyorum Esra Hanım. Biliyorum tehdit altında gelmek istemiyor.
Handan Hanım sen böyle deyince ne düşündün biliyor musun? Elif sen de bak dinle. Sonrasında seninle konuşuruz var. Bak ne düşünmüşüm. Bugün bütün programı değerlendirirseniz. Anne var, anne var. Bak 8 tane çocuğu var bu kadının. 8 çocuğu. Bak hala onun peşinde, bir de torununun peşinde.
Ne olursun Esra Hanım.
Bak görüyorsun değil mi? Anne var, anne var derken bunu demek istiyordum.
Ne olursun çocuğun sağlıklıysa git kızım. Tehdit altında değilim diyor. Mutluyum diyor. Ne olursun gel. Bebeğine bakalım, sana bakalım. Sonra gene Esra Hanım seni doktora götürsün. Ne olursun Elif. Ey vallahi Elif bırakmam kızım. Bırakmam, buradan emniyete de sesleniyorum. Herkese de kızım bak. Annem bak ben senin toprağını sevmek istemiyorum Elif. Ne olursun gel.
Öyle.
Sağlıklıysan gel. Gel senin bir bebeğini görüm.
Kapatma yapayım mı?
Ne olursun gel annem.
Tamam. Handan Hanım gel ben bir konuşacağım, sen merak etme. Bak ben sana elimden geleni yapacağım. Gel üzülme artık. Programın sonuna geldik. Yarın saat 13'te görüşmek üzere.